Selamünaleyküm arkadaşlar, ben RipMoon, namı değer para babası. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle diğer videoda yapamadığım dolandırma taktiğini şimdi yan hesapla yapacağım. Neden? Çünkü gerçek hesabım ban yiyebilir. Bu hesabı da ban atarsanız ananızı sikeyim. Neyse arkadaşlar, bugün işte dediğim gibi videoyu çekeceğiz. Bir de diğer videoda çok klavye sesi geldi arkadaşlar. Geliyordu. Onu düzelttim arkadaşlar. Düzelttim namına koyayım. Neyse. Şimdi arkadaşlar chat'e ilk spamımızı atıyoruz. AFK kalınır saati 10K yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi enayinin düşmesini bekliyoruz tuzağa. Aleykümselam kardeşim. Avımızı bekliyoruz arkadaşlar. Enayimizi. Evet, spam atıyoruz. Saati 10 yazmışım. Neyse, saati 10 da olur. Hala bekliyoruz. TP diyoruz. TP Falcon Jester. Hemen bak, enayiyi bulduk arkadaşlar. Enayiyi hemen TP attık. Şimdi TP ama bak kabul etmiyor şimdi. Kabul etmesi lazım. Kabul et amına koyayım. T M S G Falcon kanka kabul etsene amına. Dur, küfür etmeyecektim, pardon. Kabul etsene kanka, çıkacağım. Şimdi arkadaşlar kabul etmedi TP'mi. Olsun, bir daha attım TP. Galiba AFK yerine gidiyordu. Neyse, hemen sinirlenmeyelim. Video uzuyor amına koyayım, o değil. Videoyu atamıyorum. Geçen günkü videoyu bir saatte attım. Ömrüm gitti amına koyayım. Bir saat boyunca oyun oynayamadım. Neyse. Bu hala beni bekletiyor. Ya Falcon, senin buradan amına koyayım. Arkadaşımsın ama harbiden amına koyayım. Beni neden bekletiyorsun? Neyse, bir daha spam atacağım. Hemen bir tane daha spamımızı çakalım. Ananı sikeyim, mute yedim. Ya Falcon Jester amına koyayım senin ya. Neyse, bugün de dolandıramadık arkadaşlar. Diğer videolarda inşallah Allah nasip ederse. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.